Bu valla tam yani.
Dumanadan oğlum Muhammed'im dumanı.
Ama sana çok aşık olmuş ki böyle.
Dumanı.
Bak benim ateş nasıl oldu?
Dumanı.
İyi oldu bana bu değil.
Duman bir evde
Domates sırıklarını sökün sökün de yakın.
Muhammed'im.
Yakın lan. Hepsini yak.
Yakacak mı?
Yakın lan.
Aman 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 aman. Adam sevdiğine de
Ya orada çalı dolu tamam altında. Şaş.
Sen böyle
Bir sürü çalı vardı orada. Dolu orada. Benim kütük yandı mı? Allah kütük daha yanıyor vallahi. Bu iki gün yanar bu kütük.
Ama çıksam yaylalara da oğlum Muhammed'im yaz gelir mi olay?
Gel de sıkma.
Ama bir mektup göndersem de gene bizim aşiret tez gelir mi olay? Aman ey aman.
Hele içinde güzelleşin güzelleşin.
Hele hele hadi hadi.
Dumanadan oğlum Muhammed'im dumana ey. Dumana.
Sen karşında olursa daha güzel söylüyor.
Ekrana geliyor adam. Sana baktıkça içiyor yine.
Ja, das ist gut, gell? Ja.
Bir evde çifte cenaze çıkmış da oğlum Muhammed'im.
Daha pasta yok emmi. Daha kesmemişler.
Yeri de gel.